Devam edin abi.
Daha gidiyor 200 metre yakın hortum gidiyor.
Bir dolaşayım da. Hani küçükken şey yapalım istiyorsun hemen. Buraya işte burada her türlü sıçrar yani.
Akkaya civarında çıkan yangında büyük bir ihtimalle çoban ateşinden çıkan bir yangın veya bahçe temizliği de olabilir. Ormana herhangi bir zararı yok. 0,5-0,6 hektar civarında bir çizgi şeklinde devam eden örtü yangını. Ormanlık alandaki orman ağaçlarına herhangi bir orman zararı yok. Örtü şeklinde devam eden bir yangın kontrol altında.
İşte akşamdan 5.30 falan civarında yangının çıktığını söylediler. Ondan sonra işte devam etti. Müdahale etmek biraz zor, yamaç bir arazi olduğu için. İşte şimdi bekliyorlar, o Cemal'in evinin oradan hortum sermeyi düşünüyorlar.
Evet.
Oradan beri o önü kesmeyi düşünüyorlar herhalde.
Bu kadar uzun sürmüş müydü önceki yangınlarda abi?
Evet, sürmüştü. Şöyle sürmüştü çünkü arazi engebeli olduğu için müdahale biraz zor oluyor. Hatta en son döndüğü zaman, eteklere düştüğü zaman söndürmüştük. Daha önce. Aynen şimdiki manzarada yani aynen müdahale etmek de zor biraz.
Orası ormanlık alan, fındık bahçesi falan değil herhalde, değil mi?
Yok yok yok. Fındık bahçesi yok. İşte bu kayanın altından beri gördüğünüz yer fındık bahçesi. Oralarda fındık bahçesi yok.
Alo Murat.